Hepinize merhaba arkadaşlar. David kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Ping Pong Challenge oynuyoruz. Alkış.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 6 tane tamam.
Önümüzde 6 tane kase var arkadaşlar. Ve o kasenin içinde arkadaşlar su var. Ve önümüzde 6 tane ping pong topu var.
Ve gördüğünüz gibi 10 TL, 20 TL, 50, 100, 200 ve en son olarak 500
30
500.
TL.
Benim, benim.
Evet.
500 TL'ye kadar para kazanma şansımız var.
Benim.
Arkadaşlar ama bunun nasıl kazanma şansımız var? Buraya geçiyoruz arkadaşlar. Topları alıyoruz. Böyle sırasıyla ilk önce birinciye, sonra ikinciye, sonra üçüncüye, sonra dördüncü, beşinciye, altıncıya atıyoruz. Eğer hepsini full atarsak 500 TL cebimizde.
Evet.
Eğer bir tanesini cebimizde.
Cebimde.
Bir tanesini atsa şuraya, diğerlerini atamazsa demek ki 10 TL ile çıkacak.
Cebimde.
Bu kadar basit.
Aynen öyle.
Hadi o zaman tabii ki tabii ki küçüktür büyüğe kadar başlıyoruz.
Evet küçükten büyüğe doğru ben başlıyorum. Hadi başlıyoruz.
6 tane hakkı var.
Bana 500 lira yeter.
Herkesin 6 top hakkı var. Ve şurada biraz ileride. Heh burada.
Bir dakika. Dur erzaklarımı doldurayım.
Evet hadi çok eğlenceli, eğlenceli olacak. Kim daha çok kazanır arkadaşlar? Kim daha çok?
Tabii ki ben kazanacağım. Arkadaşlar boşuna nefeslerini tüketiyorlar.
Abone olmayı lütfen unutmayın.
Tabii ki ben kazanacağım.
Ve arkadaşlar David başlıyor.
Evet. Evet.
Yes! 10 TL.
Easy. Hayır ya.
Aa!
Değdi. Girdi.
500 TL'yi kaybettin. 500 TL'yi kaybettin. Ve 200 TL'yi de kaybettin. Oo, 20 TL cepte.
Maşallah.
Ve son top. Yok son değil.
İki.
İki top. Ve ay
Ee.
Hadi oğlum.
Aa, arkadaşlar David'in kazancı 20 TL. Ve sırada hadi.
Maalesef.
Buraya koy.
Ama 500 TL'yi çok istiyorum.
Hadi. Şurada evet orada duracaksın. Arkadaşlar sıra teyzede.
Biraz yakın dursam olmaz mı?
Hayır olmaz. Sıra teyzede.
Gözümde biraz problem var ama.
Ve ve bakalım 500 TL alacak mı? Hayır olmadı.
Hemen y-
Hayır.
İlker hemen 20 hemen istiyor hemen olmadı.
hemen 20 TL istiyor.
Evet.
Tamam. 5 hakkın var. 500 TL'yi kazanamazsın artık.
Var mı?
Hadi ilk ilk olarak olmadı.
Tamam. Ay!
Ve yok yok tek tek atacak.
Hepsini atabilir miyim?
Hadi. Ve o 10 TL cepte.
Evet. Güzel.
Ve devam ediyoruz.
10 TL ya neymiş?
20.
Devam ediyoruz. 20 TL cepte.
Aferin.
Ve aa!
Aa.
Yeah! Tamam toplar da bitti. Arkadaşlar 50 TL.
30 TL.
30 değil 50.
Allah ye, yerim de koptu ya.
Arkadaşlar 50 TL. Teyzenin kazancı 50 TL.
Biraz daha su.
Sıra annede.
Ver.
Hadi bakalım anne.
Oğlum senin için yapalım oğlum.
Anne,
Yapıyorsun 500 TL. Anne
Hu hu
anne bütün 500'ü
anne hile yapma hile yapma.
hu hu
götürür.
Şurada duracağım.
hu hu.
Küçüğüm ya ben biraz.
Hu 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 hu.
Yok yok yok. Çizgi var. Çizgiden. Tamam mı?
Tamam bu da.
Hadi bakalım arkadaşlar 500 TL.
Tamam.
Geliyor mu gelmiyor mu?
O alır alır inanıyorum.
Ve
10 lira.
Oo 10 TL. Evet.
Şöyle yavaş yavaş.
Ve 20 TL'ye devam.
Yavaş yavaş paralar gidiyor.
Hadi hadi. Aa!
Göster.
Kayıp.
Nazar nazar.
evet. Evet. Ve Aa olmadı.
Olmadı.
Oy nasıl şey oldu lan?
Olmadı ama olmadı olmadı.
Niye?
Tekrar 20'den
Onu al.
Oldu işte.
başlayacağım.
David al onu.
20 atarsan o devam o zaman. Hayır hayır bırak kalsın.
Bak he- hemen hemen çok para
Kalsın kalsın dokunma.
Kalsın.
alamazsın.
Bak o 20 atarsan devam. Olmadı. Olmadı. İki top kaldı arkadaşlar iki top.
Gel oğlum.
Oo 50 TL.
Oo.
50 TL arkadaşlar 50 TL. Ve bakalım olmadı.
Maşallah.
Arkadaşlar annemiz de 50 TL kazandı. Gördüğünüz gibi herkes geliyor 500 TL kazanmak istiyor ama maalesef.
Sen de sanki çok kazanacaksın.
Demek ki demek ki şimdi
Hadi sıra Ahmet'te.
Sıra bende mi?
sıra büyüklerde.
Şimdi bakalım daha çok ne- kim kazanır.
Ahmet bakalım 500 TL alacak mı? Ve hadi bakalım Ahmet.
Çözüm olmasın ya da 55.
Kazan kazan onu da ben alırım.
Hadi bakalım Ahmet.
Sıkıntı değil.
Oo 500 TL kayıp. Kayıp 500 TL.
5 TL istemiyorum zaten.
Ve Oo 200 de kayıp. Oo hiçbir şey.
Ahmet.
Ahmet olmadı. Olmadı. Ahmet ne oluyor? Aa Ahmet sıfır.
Bütün umudumu kaçırdım.
Sıfır. Maalesef sıfır. Arkadaşlar sıra
Hadi baba. Arkadaşlar sıra şeyde. Kendine inanmış karakterde.
sıra babada. Sıra babada.
Ama bir şey yapamayacak ya.
Ve arkadaşlar 500 TL'yi nasıl kazanacağınız babanızdan öğrenin.
Aha. Oy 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 oy.
Bak şimdi.
Aynen aynen. Birazdan ben...
Kayıp.
Annenizden öğrenin.
1
10
Ne oldu?
2
20 50 50
Ne oldu? Ne oldu?
Aa gerçekten zormuş ha.
Hadi 50 50 Oo.
Dur. Aa 50 TL. Arkadaş 50 TL'den fazla çıkamadı.
Üç kişi demek ki.
Ve sıra David'de.
David hadi.
Evet. Ver bakayım may topla.
Hadi arkadaşlar sıra David'de. Maalesef gerçekten biraz zor. İsterseniz biraz şuraya kadar uzatalım. Şuraya.
Hayır ben hayır ben yerime
Yok öyle olursa
Yok ha.
yapacağım.
herkes kazanır.
Tamam o zaman okey.
Ben yüzde yüz kazanırım buraya durursun.
Okey o zaman.
Deme ya arkadaşlar 500 TL zero gitti.
Evet.
Güzel.
10
10 20
Bak.
Aferin.
Yaparsın oğlum hadi.
Acele etme, acele etme. Acele etme.
Aa.
Olmadı.
Aa.
Ya.
Hemen hemen çok istiyorsun.
Ya.
Ay olmadı arkadaşlar 20 TL.
Gene de 20 TL.
20 TL.
Toplar benim.
O 20 TL kantin parası.
Sıra benim.
Kantin parası.
Hadi teyze bakalım. Bu sefer alacak mı? 500 TL.
Bak heyecandan ellerim buz gibi oldu Allah Allah.
Atamaz.
Hadi bakalım.
Hop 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 hop.
Hayda.
Almıyorsun.
Hadi be.
Teyze nasıl atıyorsun sen ya? Hadi bakalım.
Yok bu da olmadı.
Aa. Ya bari 50 TL, bari 50 TL.
Sen böyle.
Aha 10 var.
Ha 10 lira.
10 var, 10 cepte.
10 lira. 20 lira.
Oo 20 cepte.
50 lira.
Oo 50 TL. Tamam.
Ya ben niye bir şey kazanamıyorum ya?
Anne. Anne göster kendini.
Bir tane top eksik. Ha burada.
500 500 TL eksiğimiz var. Hadi.
Anneciğim benim.
Hadi anne.
Muah! Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi. Ve arkadaşlar.
Haydi, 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 haydi.
10.
10 lira.
10 var. 10 cepte. Ve Ayda.
Eksik.
Girdi diyelim.
Yok yok olmaz.
Evet, evet girdi girdi.
olmaz olmaz olmaz.
Yok yok yok.
Hadi. Hadi. Ayda.
Ama tuttum.
Yok. Attım bir kere bir kere tuttum.
Ama
Hadi ama tuttum.
Ama tuttum.
Hepimiz tutacağız o zaman.
Hadi. Ayda ne oldu ya?
Ne oldu ya?
Nazar değdi sana.
Evet.
Hadi bakalım. Ha, direkt o- direkt 50 yaptı.
Direkt 500'ü.
Gerçekten 500 lira.
Direkt 500 olacakmış.
O zaman alayım.
Gördün mü?
Ve Ahmet. Sıra Ahmet'te. Bir tane top daha ver.
Ne kadar çok ve bana da desiniz mesela 500'e at. Ben hemen atarım.
Tabii ki hemen atarsın. Ahmet.
At o zaman at bakalım.
Şapkanı çıkart istersen. Belki şans getirir. Neyse hadi hadi hadi.
Adam şey oldu.
Ayda.
o bakışlar başınaydı.
O 10 var.
Acele etme.
Belki 200 alır.
Yavaş yavaş.
O 20 var.
20.
50. Ay o direkt 500'e gitti.
Gördün mü?
Ayda. Ve Ayda 20 TL arkadaşlar.
Sıra bende.
Ahmet'in kazancı 20 TL.
Hayır sıra babamda sonra yine bende.
Babanda. Evet.
Hey babanı size göstersin. Az önce ben şaka yaptım sadece de.
Ya. Aynen aynen.
Neyse. Arkadaşlar başlıyoruz. Tamam nefesinizi tutun ve Ayda 10 TL geldi.
Hapşu! Hapşu! Hapşu!
Ayda
Hapşu!
20 50 50
20 Ayda 50 Bu ne ya?
Çok zor ya.
Hep 50 kağıt topluyorsun sen.
Öyle bakıyorsun ki kolay ama zor.
Ama oyun sonunda en, en zengin
Gerçekten zor.
Sıra bende.
sen olacaksın 50 kağıt 50 kağıt.
Evet arkadaşlar.
50'den kimse daha fazla almadı değil mi daha?
Bir
Daha kimse almadı.
Daha kimse almadı he.
tane eksik, bir tane eksik.
Ben 500 aldım ama.
Alacağım.
Bir tane eksik.
Ben alacağım.
Ben 500 aldım.
Topu ver.
O sayılmaz.
Sen <laughs> sayılmaz.
O sayılmaz.
Tamam. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar David abinizden öğrenin.
Bakın o zaman şöyle bir şey söyleyeceğim. Son tur.
Aynen.
Ve isterseniz dediğim gibi buraya biraz Tamam.
Gelelim.
Öyle gelelim. İsterseniz son tur arkadaşlar. Kim ne kazanırsa.
Yarım
O 10 TL.
10
O 20 TL.
20
Ayda.
Deme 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 deme.
Ayda. Aa!
50
50 TL. Hayır hayır. O son
O da 100 olsun.
Hayır 50 50 50 değil mi 50?
50 arkadaşlar 50 TL.
50. Uy.
O 10 TL.
10 lira 20
Oo
Oo.
lira
20. Ah direkt 500.
Aa, olmadı.
500.
Hemen 500 oldu.
Çok çok istediğimiz için gözlerim.
Belki olur. Hayır, devamını alırsan 500 aldın.
Öyle mi?
Evet.
Al o zaman.
Aa.
Nereye gidiyorsun?
Aa. Arkadaşlar gerçekten zormuş.
Hep 20 lirada kaldın sen ya.
Böyle kolay gibi geliyor ama gerçekten.
Benim
Zormuş.
Ben bari 50'yi aldım. Sen 20'de kaldın.
Hadi ben alacağım şimdi.
Haydi anne, haydi anne, haydi.
Dur.
Ho, ho, ho.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Buradan duracağım.
Hadi şurada evet evet oradan yapabilirsin.
Tamam.
Ve
10 lira.
10 tamam 10. Tamam
20.
Bu senin anne güzel devam.
20. Hayda kayıp.
Ee.
<laughs> Hadi 50. 50'ye devam. Ne olur direkt kendini bırakıyorsun.
Ya.
50.
Heh 50.
Aa 100 bari 100. 100. Ayda.
Bu olmadı.
Arkadaşlar 50'den fazla çıkan yok daha. Şimdiye kadar 100 TL alan yok.
Aynen.
Aha 100, e, 600 lira indirim benim.
Hadi Ahmet sıra sende.
Limit o kadar.
Hadi.
Ahmet.
Bende miydi?
Evet sıra sende.
Ne kadar hızlı gelmişiz.
Hadi bakalım Ahmet. Yok çok uzağa gitti. Şurada. Heh orada.
Şuradan değil mi?
Evet.
O zaman 10 lira.
10 lira.
O zaman 20 lira.
Evet.
Al sana Al sana 50 lira.
<laughs> Tamam 100.
Al sana y- 100 lira.
Oo!
Arkadaşlar kazanan.
Arkadaşlar ilk 100 TL. İlk 100 TL.
Bir, 200, 500.
Tamam. İlk 100 TL geldi.
Hadi son.
O da şöyle söyleyeyim. Bizim büyüklüğümüzün şansını.
Almazsan eve girmeyeceksin bugün.
Öyle mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Bakalım.
Bir.
10 var.
Yani.
20
Oo. 20 var.
Aferin. 10 50
50 var.
Ben direkt 500 atayım çünkü atamayacak.
Ayda.
Hadi 100.
Ahaha!
Olmadı.
Gerçekten zor ya. Gerçekten zor o.
Mevzu derin, konu gözlerin.
Kazanan Ahmet oldu.
Ahmet.
Ahmet eniştem arkadaşlar.
Kazanan Ahmet oldu.
Kazanan eniştem oldu. Eniştem bir alkış.
En çok parayı kazanan Ahmet oldu. Arkadaşlar.
Ben, ben yani ben.
Arkadaşlar çok eğlenceli içerik, çok eğlenceli videoları izlemek için lütfen like atmayı, kanalımıza
Alır bu yani alır.
Unutmayın.
abone olmayı lütfen unutmayın.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar babamın dediği gibi like atmayı, kanala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.